Kutlu bir davanın öyküsü bu. Uğrunda bir ömür harcanan, adanmışlığın öyküsü. Her saniyesi davasına ayarlı bir sevdanın, gönlüne saadeti, dualarına yeni bir dünyayı sığdıran, bütün insanlığın acısını, sızısını taşıyan bir kalbin öyküsü. Çehresinde zafer nuruyla ak saçlı bir bahçıvan, sabırla ve azimle her bahar yeniden, yeniden yüreklerimize kardelen tohumlarını eken, alnının teriyle suladığı bu toprakları sevgiyle, muhabbetle kucaklayan bir bahçıvanın öyküsü. Omuzlarında büyük vebali, coşkusunda insanlığı taşıyan, saadetin inşası için, halkın refahı için, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya için çalışan, çabalayan, bıkmadan, usanmadan milli görüşü anlatan, milli duruşu temsil eden bir liderin öyküsü.
Ben ağır sanayi yaptım. Siz benim fabrikalarımı, benim fabrikalarımı tahrip ettiniz. Memleket bölünmesin diye çırpınıyorum. Bu hükümetin elinde bölünüyor. Bu ilgisizlik buraya götürüyor bu memleketi.
Bu I M F'ci, bu dış gücümcü, bu faizci zihniyet nasıl geri bıraktıysa, şu çalışkan milleti bu zengin vatanda nasıl sürüngen hayata mahkum ettiyse devam edeceğim. Gelecek senenizde, önümüzdeki yıllarında mahvedeceğim diyor. Önümüzdeki yıllar derken o yıla kadar kalacağını kastetmiyorum ha. Yani getirmiş olduğu bütçe o kadar feci ki ilerideki yılları da tahrip eden bir bütçedir. İşte tarımı öldürdünüz, hayvancılığı siz öldürdünüz, ülkeyi perişan ettiniz. Efendim biz hizmet hükümetiyiz diye köylere kağıdı. Evet hizmet ama İsrail'e hizmet, Türkiye'ye değil. Biz niçin geri kaldık? İşte bu taklitçi zihniyetler yüzünden. Faiz bu, faiz. Bu ülkeyi mahveden bu. Görüyor musun? Faiz gittikçe artıyor. Arttıkça da her şey perişan oluyor. İşte felaket bu. Vaktiyle bu mecliste ilk defa trilyon sözünü ben kullanmıştım. Ağır sanayinin milli gelire katkısı için bilenler bilir. Şimdi ise ne yazık ki borç ve faiz için katrilyon sözünü gene mecliste ilk defa ben kullanmaya mecbur kaldım bundan önce. Gene katrilyonu bunun için kullanıyorum. Celal Talabani Londra'da geçenlerde Kurt Oil diye bir petrol şirketi kurdu. Estate adlı Yahudi sermayeli banka da Talabani'nin bu şirketine beş yüz milyon dolar kredi vermeye hazır olduğunu bildirdi. Bütün bunlarla Kuzey Irak'taki Taktak ve Koysincak bölgesindeki petrollere Amerika ulaşmak istiyor. Bir müddet sonra Kerkük'te bunlara dahil edilmek suretiyle Irak'ın petrollerini Amerika kontrol altına almak istiyor. İşte Amerika'nın oynadığı oyun budur. Bak ben bunları söylüyorum. Zapta da geçiyor. Günün birinde de hesabını soracağım.
Ve on bir aylık iktidarında destanlar yazdı.
Gururla geliyoruz. Tertemiz bir maziyle. Geçmişini silmeden, çıkarlar uğruna değişmeden, her bahar yeniden, yeniden bütün bir insanlık için, kurtuluş için, yılmadan, yenilmeden, azimle daha güçlü geliyoruz.
Bu maden tesisinin Beypazarımıza, bütün ülkemiz evlatlarına, bütün insanlığa saadet getirmesini diliyorum.
Kararlıyız, azimliyiz. Bu dava güç veriyor bize. Sabırlıyız. Bu topraklar ümit veriyor bize. Davasına sevdalı, liderine bağlı bir nesil geliyor ardından. Milyonlarca Erbakan bütün bir dünyanın kurtuluşu için çalışıyor. Gözyaşlarına karışan duaların daima insanlık için oldu. Biz sana şahidiz. Dualarına da. Üzerimizdeki gök, bastığımız toprak şahit. Seni çok özledik efsane başbakan. Hoş geldin. Sabır, ümit ve azim getirdin. Daha büyük destanlar yazmak üzere hoş geldin.